Merhaba, bu videoda Şubat ayı performansımıza ve Mart ayı hisselerimize bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Şubat ayında BİMAŞ dışında tüm hisselerimiz negatif getirdi. Şişe eksi %10, ARDYZ eksi %40, Vestel eksi %6, VESB eksi %1, BİMAŞ artı %4. Portföyün toplam zararı %11. Şubat'ta BIST 100 endeksi de eksi getiride kapattı, yaklaşık %3. Bu kötü tabloda Rusya-Ukrayna savaşının rolü büyük. Bir diğer etmen de ARDYZ'deki anlamsız olduğunu düşündüğüm fiyat hareketleri. Bilanço sonrası ARDYZ için bir video daha hazırlayacağım. Beklentilerin altında bir bilanço gelmediği sürece güzel bir kar açıklayacağını düşünüyorum. ARDYZ ile devam ediyorum. Mart ayı için Şişe, ARDYZ, Vestel, VESB ve BİMAŞ'la devam etmeye karar verdim. Savaşın etkisi azaldığında hızla toparlayacaklardır. Portföy için getiri grafiği hazırladım. Kasım ayında başladığımız macerada Kasım, Aralık ve Ocak'ta yukarı yönde kârdayız. İlk defa Şubat'ta eksi yaptık. 12 ay sürecek bu portföyü iyi bir kazançla sonlandıracağımı düşünüyorum. Bu ay bu videodan çıkaracağımızı düşündüğüm iki ders var. Birincisi, ARDYZ'deki %40'lık düşüşe yakalanmamıza rağmen 5 hisse senedine riski dağıttığımız için toplamda %40 değil daha az %11 zararımız oldu. İkinci ders, zarardayız ama iyi hisseler seçtiğimi biliyorum. Şirketlerde olumsuz haber görmedim. Fiyatların rasyonel olmayan şekilde düştüğünü ve tekrar yükseleceğini düşündüğüm için panik yapmadan yola devam edebiliyorum. ARDYZ'deki bedelli herkesin düşündüğünün aksine benim için olumlu bir haberdi. Tekrar bir uyarı yapayım. Bu videonun amacı bu hisseleri alın kazanın değil. Sizler kendi beğendiğiniz hisseleri almalısınız. Bu video yatırım tavsiyesi veya hisse önerisi verme amacı taşımamaktadır. Hoşça kalın.